Günaydın Rasim. Ne yapıyorsun ya?
Ha, bana bir paket sigara ver.
Peki Rasim abi. Buyur Rasim abi.
Bir tane de çakmak ver. Çakmak.
Peki, peki Rasim. Buyur abim.
Abi bana bir kibrit.
Vereyim abi.
Günaydın abi.
Sana da günaydın lan.
Çayınız afiyet olsun.
Efendim bu mahalleliye yaptıkları. Bir de bunun akşamı var. Ben Rasim'in karısıyım da.
Vallahi efendim biz sigaraya karşıyız. Ama yasağına da karşıyız.
Sayın Bakanım, hiç olmazsa Rasim abiyi yasak dışında bırakalım.
Mahallemizi kurtaralım efendim.
Beni de kurtarın efendim.
Yahu kardeşim yasak yasaktır. Herkes için geçerli bu. Ona yasak buna değil olur mu?
Allah Rasim abi.
Rasim abi.
Ne konuşuyorsunuz lan burada?
Yok abi bir şey. Vallahi yok abi bir şey.
Oh, ne yapıyorsun be?
Ben ne yaptığımı biliyor muyum? Ne hale getirdiniz lan beni? Ne bakıyorsun lan?
Ne?